Dünya, Türkiye'de büyük yıkıma yol açan asrın felaketine duyarsız kalmadı. Deprem bölgesine uluslararası yardımlar sürüyor.
Belarus, depremzedeler için yardım malzemesi sevkiyatı yaptı. Malzemeler arasında battaniye, hijyen ürünleri, çocuk elbisesi, uyku tulumu gibi ürünler bulunuyor. Kazakistan Türkiye'ye 55 ton insani yardım gönderdi. Yardım kolilerinde kışlık çadır ve yataklar da var. Birleşik Arap Emirlikleri'nin de yardımları devam ediyor. Türkiye ve Suriye'ye toplam 2549 ton insani yardım malzemesi taşıyan 91 uçak gönderildiği açıklandı. Katar'da Türkiye ve Suriye'deki depremzedeler için yaklaşık 70 milyon dolar yardımda bulundu. Katar Dışişleri Bakanlığı yardımların gıda, sağlık ve diğer insani yardımlardan oluştuğunu duyurdu. İran'daki Tebriz Tıp Bilimleri Üniversitesi depremzedeler için ilaç, sağlık ekipmanı ve tıbbi teçhizatın yer aldığı 6 ton yardım malzemesi gönderdi. Tayvan'da Taipei Türk Ticaret Ofisi koordinesinde yapılan yardım kampanyasında Su Çı isimli yerel vakfın gönüllüleri yaklaşık 300 ton ihtiyaç malzemesi topladı.